Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Elektrikli bisikletimin bir numaralı aküsü 12.0'daydı. Şu anda desülfatöre bağladım. Bakınız 15.7'lere yükseldi. Haliyle daha da yükselecek. Deşarj edeceğim. Tekrar şarja bağlayacağım. Yani desülfatör yapacağım. Tekrar deşarj edip tekrar desülfatörü yapacağım. Bunu 2 ya da 3 kez tekrarladıktan sonra arkadaşlar durağan voltajına bakacağım. Ondan sonra 3 nolu akümün voltajı da 12.2'de, 5 nolu akümün voltajı da yine aynı şekilde 12.2'de. Bu da 12.2'de. Bunları da aynı şekilde desülfatörle kurtarmaya çalışacağım inşallah. Gerçi 12'nin altına düşmemişler ama yine de tedbir amaçlı bunları yaptıktan sonra bir müddet, yani bir saatten fazla bekleyip kontrolünü yaptıktan sonra da elektrikli bisikletime montajını yapıp tekrar kendi normal şarj aletiyle de şarja bağlayacağım. O şekilde inşallah bu akülerim kurtulmuş olacak diyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Videomda kalın, izlemeye devam edin. Değerli takipçilerim, bir nolu aküm bakınız 16.14'lere düştü. Aslında bayağı bir yükselmişti. Tekrar geriye düşmeye devam ediyor. Az önce düşmüyordu. Sizlerle paylaşayım istedim ama tabii ki düşmeye başlayınca da şimdi videomu durduruyorum zaman zaman. İyi seyirler. Değerli takipçilerim, son akümün de desülfatörünü yapıyorum. Voltaj 15'lerin üzerine çıktığı zaman da hiç beklemeksizin diğer 5 taneyi elektrikli bisikletime bağlantısını kurdum. Bunu da kurulumunu yapıp kendi orijinal şarj aletini bağlayıp şarja bırakacağım değerli dostlar. Yoruldum artık. Bu kadar yeter diyorum. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Montajı tamamladıktan sonra ufak yollu bir video daha çekip ek yaparım. Bunu da sizlerle paylaşırım. İyi seyirler diliyorum şimdiden değerli dostlarım. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar 2 gündür bayağı yoruldum bu akülerin yüzünden. Son akümün desülfatörünü de bitirdim. Hiç beklemeyeceğim arkadaşlar. Yani durağan voltajını beklemeyeceğim. Direkt Elektrikli bisikletime bağlayıp kendi şarj aletini bağlantısını yapacağım. Ondan sonraki duruma bakacağım. Durağan voltajını bir sonraki gün o şekilde ölçeceğim arkadaşlar. Yani 72 voltla çalışıyor ki 84 voltu falan bulması lazım. Evet. Bunu da bağladıktan sonra işlem tamamdır. Bunu da bağlayayım arkadaşlar. Bağlantı şeklini de sizlerle paylaşayım ve bu videomu sonlandırayım inşallah. Değerli takipçilerim, aküleri yuvasına koydum. Seri bir şekilde bağlantısını kurdum. Şimdi sigortadan gelen şu tek kablo şu artı ucuna bağlanacak. Eksi ucu zaten direkt gidiyor arkadaşlar. Şimdi ilk başlangıç akümün artısını eksisini bağlantısını yapacağım. Seriyi buradan başlattım. Birin yerine dördü, yani bir numaralı akünün yerine 4 numaralı aküyü koydum arkadaşlar. 6 numaralı akünün yerine de 1 numarayı koydum. Yer değişikliği yaptım aynı zamanda. Bunların bağlantısını yapıp hemen şarja bağlayacağım. Normal kendi şarjına bağlayacağım. Evet arkadaşlar. Sigortadan gelen artı kablomu bağladım. Burada eksi ve artı başlangıç noktamdaki kabloları bağladım. Şimdi sırada koltuğu yerine yerleştirmek kaldı arkadaşlar. Değerli dostlar, az kaldı. Akülerin sarsıntı demirini takmayı unutuyordum. Allah'tan ki hatırladım. Şimdi bunu yerine takacağım. Ve bunu sıktıktan sonra dediğim gibi arkadaşlar koltuğu yerine yerleştireceğim. Bu da buraya vidalanacak, civatalanacak arkadaşlar. Bunun özel civatası var. Bu civatayla bunu yerine tutturacağım. Evet, akülerin sarsıntı demirini bağladım. Şimdi sıra koltuğu yerleştirmeye geldi. Arkadaşlar, koltuğu monte edebilmek için elimizde 4 tane civatamız var. İkisi arkaya, diğer ikisi de ön kısma. Bunların da montajını yaptıktan sonra hemen şu ön tarafın kapağını kapatacağım ve işlem bitmiş olacak. Şimdi sırada Buradaki tek olan akümün kapağını kapatmaya geldi. Sıra burada arkadaşlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Burayı da kapatıp cıvatalarını sıktıktan sonra voltajını ölçeceğim ve şarja takacağım. Evet arkadaşlar, şu anda aküye bağlı elektrikli motoruma bağlamış olduğum akülerin voltajını ölçtüğümde şarj etmedim henüz. 76.3 volt geldi. Hemen şarja bağlayacağım. Şarj bittikten sonraki sonucu da göreceğiz inşallah. Sizlerle bir de şunu paylaşmak istiyorum. Normalde elektrikli motorun şarj aletinin giriş yeri bu koltuğun hemen önünde. Fakat ben buradan bir çıkış aldım arkadaşlar. Bu şekilde bağlantı yaptım. Ve şarj aletimi buna takıyorum. Burada rahat bir şekilde şarja devam edebiliyorum arkadaşlar. Bakınız. Anahtarlı seyyar kablomu çektim. 220 voltluk. Buradan şarj aletimin fişini taktım. Buradan da yine 220 volta taktım. Buradan açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Akülerimiz şarja geçti arkadaşlar. Şu anda şarj etmeye devam ediyor. Bu videomda bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Yeni güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet olun.